Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugün harika video ile karşınızdayım. bin altı yüz yetmiş beş kurdeliyiz ve şu an oynayacağımız maçı yenersek dünya sıralamasına girip Türkiye sıralamasında çok üst yerlere çıkacağız. O halde hemen maçımıza geçelim. Rakip biraz fazla arattı bu arada. Acaba sağlam anti mi atacak? Hani dünya sıralamasına giriyoruz ya. Hala şu an en antiyi bulmaya <laughs> çalışıyor galiba. Evet, rakibimizi sonunda bulduk. Bunu da şükür diyelim arkadaşlar. Karşımıza Anton Pelaja geldi. bin altı yüz doksan iki kupa. Yani yenersek iyi bir e, kurdele alacağız diyebilirim. Arkadan muhafızlar hamlesiyle başladım. Evrimim çabuk dönsün. Ama niye gülüyorsun yani, gülecek bir şey yok. Anton Pelaja niye gülüyorsun anlamadım. Hala gülüyor. Herhalde biraz fazla mutlu bir arkadaş. Neyse, Okçu Kraliçe Okçu Kraliçe oynaması bizim, bizim için bir sorun değil. Top acaba hangi desteği oynuyor? Domuzcuklar destesi bence bu. Aynen, domuzcuklar destesi olabilir. Ki zorlanacağız bu arada biraz. Davis Gate harika bir takas alacak diyebilirim. Oduncu da gidiyor. Şimdi buraya bir domuz bünyesi yakışır arkadaşlar. Topu döndürme. Evet, topu döndürdü. Paketi de döndürdü. Şimdi eşleşmeye göre oynamalıyız ya. Bizim bu eşleşmede yapmamız gereken bir kural var. İyi oyundu mu? Rakip herhalde yeneceğine çok emin he. Bak yine gülüyor. Ya <laughs> ben bu maçı yeneyim ki yeneceğime eminim. Şu an full atak oynayacağım. Seni, sana üç tacı çekeceğim. Ve sana tokmak emojisi atacağım. O zaman iyi oyundu mu, iyi oyundu değil mi göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bak bir de ağlıyor. Ya Allah aşkına sen bekle, tamam. Sen maçın sonunu bekle, tamam. Maçın sonunu bekle. Sen biraz daha emoji at, ben emojiyi kapatacağım ama. Şimdi oduncumuzu basalım şuradan. <laughs> Yeter gülme. Ne kadar ne kadar tuhaf birisi ya. Arkadaşlar işte böyle insanlar çıkabiliyorsa dünya sıralamasına siz de çıkarsınız, tamam mı? Pekka git bir tane vur. Bir tane daha vur. Yani o kadar iyi oyun deyip de bu hatayı nasıl yapıyorsun anlamıyorum. Neyse. Vay be, bol, bir de bol şans diyor ya. Şansa vurdun diyor. Sen maç sonu göreceksin, tamam mı? Sen maç sonu göreceksin. Ben Frodo'da oynuyorum şu an. Hmm. Şu an oradan muhafızlar çok iyi bir iksir takası alacak. Emojileri kapatalım artık çünkü yetti yani, çok attı. Ama yendiğimizden sana tokmağı yapıştıracağım. Şimdi paket ve binasını çıkarmasını istiyorum. Çıkardan çok işte tuzağıma düştüm bak Anton. Anton Pelacı şu an benim tuzağıma düştün sen. Fare kapanı attım sana ve sen bildiğin o kapana kuruldun. E şimdi nasıl savunacaksın bunu? Hadi savun. Hadi oduncuyu da basıyoruz. <laughs> Ya işte her şeyi öyle emoji atmak da olmuyormuş değil mi? Hadi savun hadi ya, bir şey diyeceğim. Niye emoji atmıyor acaba arkadaş, merak ettim. Hadi emoji atsana. Hadi. Al tokmak, hak ettin. Ya kolay kolay emojiden birisi değilim. Ama böyle toksik insanlara karşı atacaksın. Bravo diyelim. Bir de üç taç gömdük ya. <laughs> Ya komik insan ya. Evet, tokmağımızı da atalım gene. otuz bir kupamızı da aldıktan sonra hemen dünya sıralamasındaki yerimize bakalım. Acaba dünya sıralamasında kaçıncı sıradayız?
Şöyle bakalım. bin yedi yüz altı kurdele ile dünya sıralamasında dokuz bin yüz elli birinci sıraya geldik. İyi bir sayı diyebiliriz. Dünya sıralamasına çıktık. Gördüğünüz gibi maçta da hiç zorlanmadık. Rakip ne kadar kendinden emin ve özgüvenli olsa bile e, maç kolay geçti açıkçası. E, Türkiye yerinde kaçıncıyız? Ona da bakalım. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben her zaman oyuncular kısmına gelsem, bu yerel kısmına gelsem oyun hep böyle geç açılıyor. Sizi de böyle merak ediyorum. Evet, iki yüz birinci sıradayız. Çok iyi bu arada. E, toplamda dört yüz elli altı arkadaş nihai lige çıkmış Türkiye'den. Furkan Arabacı altıncı sırada ki yine bence birinci bitirir. Türkiye'nin en iyi oyuncularından bir tanesidir Furkan Arabacı. Dünya birinciliği var yani, size öyle söyleyeyim. Videolarında severek izliyorum. Taktikleri dinliyorum. Seok izliyorum. Furkan Arabacı izliyorum. Genç Aslan. Yani ben bayağıdır böyle Clash Royale videoları izliyorum. Böyle şey yapardım hatta. Okuldan gelirdim, böyle bir yumurta kırardım kendime. Bir de çay ısıtırdım. Clash Royale videoları izlerdim. Sarıyor bu arada. Ya da gece izlerdim böyle. Ama hep bir şey yerken izlerdim. Öyle bir huyum var. kırk beş tane ender bizim işimize gelmez açıkçası ama sorun değil. Yani belki yeni bir kart gelir, hoşumuza gider. Onu yükseltmek isteriz. O yüzden buna da şükür diyelim. Şöyle yüz on dört tane. Goblin Çetesi güzel kart. Ama işte oklara tek gidiyor ya. Herkes oklar kullandığı için bir de şu an sıkıntı. Yani desteğe korumalar alıyorum. Korumalar aldığım zaman da korumalar direkt agresif hata çıkamıyor. Biraz yavaş bir kart ya. O bana sıkıntı yaratıyor. Ama korumalar güzel bir kart. Yani dokuz bin kupa yolunda korumaları kullanın. Çok büyük işinize gelir bu arada. Klanımız Y T Royale Türkiye kuruldu. E, klan arama kısmına Y T Royale Türkiye yazarak arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz. Şu an saat sıfır altı on bu arada. Herkese de hayırlı cumalar. Şu an e, cuma günündeyiz. Bu videoyu da aynı gün çektim zaten. Ve yavaştan ben de üniversiteye, yurduma dönüyorum bu arada. Yani cumartesi günü video gelir mi? Ya arkadaşlar her gün video atmaya çalışıyorum. Çünkü her gün saat on dokuzda video atıyoruz. Ama şimdi ilk günüm ya hani yurttaki. O yüzden belki gelmeyebilir ama ben gene atmaya çalışacağım ki her durumu sizlere gö- e, gönderiler kısmından e, yazı olarak yazıyorum. Yani her gün on dokuzda video gelecek Allah'ın izniyle. Eğer gelmeyeceği bir gün olursa da e, ben bunları size bir gün önceden gönderiler kısmına paylaşacağım, tamam mı? Yani aynı gün paylaşmıyorum. Çünkü alırsınız dürümünüzü, dönerinizi. Sonra dersiniz ki ya ben, ben seni bekliyordum, sen niye video atmadın dememeniz için gönderiler kısmına bakabilirsiniz bu arada. Küreselle bakmayı da seviyorum. Şu an küresel birincisi kim acaba? Ama burası hep geç açılıyor ya, çok tuhaf.
İnternetim çekiyor ama oyun bana böyle bir şey yapıyor. Asaf şu an dünya birincisi. Yani inşallah bir gün biz de oralara çıkarız arkadaşlar. Dünya bin, dünya top işte iki bin, üç bin, beş yüz. Ben normalde YouTube'a başlamadan önce nihaiye çıkıyordum. Sonra nihayede kasmaya bırakıyordum. Çünkü anti geliyor ya, kafa yormak istemiyordum. Ama şimdi YouTube'a başladığım için sizlere daha iyi maçlar göstermek için artık nihayeden kasmaya başlıyorum. İşte böyle olunca da inşallah Allah'ın izniyle güzel yerlere geliriz. Bu arada kartlar çok yavaş açılmaya başladı. Sıradaki şampiyonumuzu tahmin edelim ve videomuzu yavaştan kapatalım. Bence Okçu Kraliçe gelecek. En sevdiğim kart ve niye bu kadar yavaş açılıyor bilmiyorum. İnternetten mi acaba? Okçu Kraliçe gelir mi? Gene Survivor'ın ödül açılma kısmı gibi oldu ama Goblinstein geldi. Güzel bir kart ama S'ten çok daha güçlüydü. E, onun dışında kullanılır mı? Bence hala kullanılır ya. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bana istediğiniz her soruyu yorumlardan sorabilirsiniz oyun hakkında. Her sorunuza cevap vereceğime söz veriyorum. Ve inşallah Allah'ın izniyle kanalımız çok güzel yerlere gider. Benim ümidim var, inancım var. Allah'ın izniyle çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.